Sayın Divan, değerli meclis üyeleri. Cuma günkü bir e, gündem talebimiz, gündeme alınmasını istediğimiz bir konu vardı. Bu konu e, Sayın Başkanımız tarafından e, gündeme alınmadı, okunmadı, gündeme de alınmadı. Şimdi avukatımız da bunun başkanın yetkisi olduğuna ilişkin bir açıklama yaptı. Başka bir maddeyle ilgili bir cımbızla alınmış bir şey açıkladı. Şimdi on üçüncü maddeyi okuyorum. Gündemin oluşmasıyla ilgili on üçüncü madde. Gündem meclis başkanı tarafından belirlenir ve üyelere en az üç gün önceden bildirilir. Valinin önerdiği hususlar meclisin ilk toplantısında gündeme alınır. Gündem çeşitli yollarla da halka duyurulur. İl Genel Meclisi üyeleri de il özel idaresine ait işlerle ilgili konuların gündeme alınmasını önerebilir. Öneri toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edildiği takdirde gündeme alınır. Madde net ve açık. Biz önergemizi toplantı başlamadan önce Sayın Başkan'a ilettik. Sayın Başkan bunu okutmakla ve oylatmakla sorumlu duydu, yapmadı. Sayın avukatımız da bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Başka bir maddeyi okudu bize. Ben avukatımızı devlet memuru gibi davranmaya davet ediyorum. Başkanımızı da beş bin üç yüz iki sayılı kanunu ve ilgili yönetmeliği okuyarak, bilerek hareket etmesini ve bunu meclisi buna göre yönetmesini talep ediyoruz.
Bitti mi başkanım?
Bu konuyla ilgili bu. Bir de daha önce vermiş olduğumuz bir soru önergesi vardı. Bu soru önergesine cevap verilme şekli kanunda belli. Meclisin bilgi edinme ve denetim yolları başlıklı on sekizinci maddesinde şöyle diyor arkadaşlar. İl Genel Meclisi soru, genel görüşme, faaliyet raporlarını değerlendirme yollarıyla bilgi edinme ve denetim yetkisini kullanır. Meclis üyeleri Meclis Başkanlığı'na önerge vererek il özel idaresi işleriyle ilgili konularda sözlü veya yazılı sorular sorabilir. Soru, vali veya görevlendireceği kişi tarafından sözlü veya yazılı olarak cevaplandırılır.
İl Genel Meclisi üyeleri en az üçte biri Meclis Başkanlığı'na istekte bulunarak İl Özel İdaresi'nin işleriyle ilgili bir konuda mecliste genel görüşme açılmasını isteyebilir. Bu istek meclis tarafından kabul edildiği takdirde gündeme alınır der. Biz bu soru önergesini verdiğimiz zaman mecliste oylandı arkadaşlar. Oy birliği de gündeme alınması kararlaştırıldı. Ne zaman? İki ay önce, iki buçuk ay önce. Bize cevap ne zaman geldi? O da usulsüz arkadaşlar. Meclis Başkanlığı'na sunulmak üzere Yazı İşleri Müdürlüğü'ne hitaben yazılmış olan bir yazı var. Bunu sarı zarfa koyup bize postayla göndermişler. Bu sorunun muhatabı meclistir. Meclis Başkanlığı'na sunulduysa Sayın Başkanımız bunu gündeme alıp okutması ve müzakere edilmesi gerekir. Bu genel görüşme niteliği taşımıştır artık. Çünkü meclis tarafından oylanmış ve genel görüşme niteliği kazanmıştır. Gündeme alınmıştır. Maalesef bu da yapılmadı. Burada okunmadı da cevaplanmadı da. Başkanımıza da söyledim. Bir iki defa uyardım. Ama hala tık yok arkadaşlar. Bu konunun meclise okunup bu cevabın ona göre burada görüşülmesi gerekir. Ayrıca biz soru önergemizde sekiz tane soru sorduk. Ve sorular net. Dedik ki İl Özel İdaresi'nin herhangi bir şirketle, organizasyonla bir sözleşmesi var mıdır? Protokolü var mıdır? Net. Yoktur diyecek, bitecek. Buradan para alınmış mıdır? Alınmamış mıdır? Kim almıştır? Net sorular sorduk arkadaşlar. Ve her soruya karşılık gelecek şekilde cevaplanması gerekir. Bu Büyük Millet Meclisi'nde de böyledir. Belediye Meclisi'nde de böyledir. İl Genel Meclisi'nde de böyledir. Ama bize hikaye okudular. Hikaye yazmışlar. Burada var. İsterseniz okuyayım. Yani her soruya karşılık gelecek şekilde cevaplanması lazım. Burada alınan paralar nereye gitti? Kim aldı? Ne oldu? Ne etti? Bu meclisin bilgilenmesi lazım arkadaşlar.
Başkanım hikaye demeyelim de cevap vermişler meclis.
Hayır, cevap, cevap sorulara karşılık gelecek şekilde değil. Yuvarlak kelimelerle böyle geçiştirmişler. Bu mecliste okunması lazım ve mecliste okunduktan sonra lehte ve aleyhte görüşmeler yapılması lazım arkadaşlar.
Bitti mi?
Meclis üyelerimizin ve kamuoyunun takdirlerine sunuyorum.
Ee, iki maddeyle ilgili söyleyeyim. Birincisi şu. Daha önce vermiş olduğunuz önergeniz gündeme alındı. Onunla ilgili dedik ki idare hukuk olarak bunun veya yazılı olarak ne uygulamayla olarak cevabını verin. Verdi zaten cevabını.
Vermedi işte. Başka başka şey söyledi.
Verdi size cevabını ama siz tabii cevap üzerine değişik yorumlar yapabilirsiniz. O da sizin hakkınızdır. Neticede gündeme aldık, oyladık.
Ve sunduk. İdare hukuki olarak veya idare olarak cevabını verdi. İkinci konu şu.
Vali, vali adına imzalaması lazım. Kendi adına imzalamış. Yetkisi yok zaten böyle bir cevap vermeye.
Başkanım, ikinci konu şu. Siz dediniz ki Cuma gün böyle böyle yapalım. Tamam, bununla ilgili az önce sizin de söylediğiniz gibi sözlü olarak idareden defaten talep olundu. İdaredeki emlak istimlaktaki arkadaşımız, müdürümüz zaten biliyor konuyu. Bilecik'teki muhtarlarla ilgili en az beş altı aydır bir çalışma var. Son olarak on beş gün önce kendilerine bildirmiştik, bir yer bulun. Burada böyle bir sıkıntı var. Dedik ki o günde, pazartesi günü konuyu bilgilendirelim. Arkadaşlar gelsinler. Diğer ilçelerden, yedi ilçeden de bununla ilgili değişik zamanlarda varsa bize de yer verin dendi. Dedik ki bunu pazartesi günü gündeme alırız. Hem idare bilgisini verir, hem bununla ilgili detaylı görüşme yapılır dedik. Bunda bir art niyet yok.
Başkanım, siz bunu gündeme alacaksınız.
Tamam, biz alacağız zaten bugün, bugün gündemde.
Komisyonu sevk, komis, komisyonu sevk edeceksiniz.
Tamam.
Komisyon da değerlendirecek.
Değerli başkanım.
Siz görevinizi yapmadınız.
Siz şimdi, siz şimdi bakın gündeme alalım dedik, siz ondan önce dediniz söz isteyelim.
Gündeme almadınız.
Hadi buyurun dedik, söz de verdik size.
Tamam, verdim ben size.
Tamam, gündem zaten burada gündemde. Sıkıntı yok.
Okusunlar, okusunlar.
Gündemi okuyalım.
Problem yok.
Aynı konuysa biz ona da destek vereceğiz hep birlikte.
Problem yok. Teşekkür ederim başkanım.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Başkanım şöyle.
Teşekkürler. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Divan, Sayın Meclis üyelerimiz, Sayın basın mensuplarımız, muhtarlarımız hepimizin canı ciğeri. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. C H P belediyesinin ayıbını örtmek bize düşüyorsa biz örteriz. Muhtarlarımıza C H P belediyesi maalesef sahip çıkamadı. Muhtarlarımız yerinden oldu. Bütün ilçelerimizin çoğunda, çoğu yerde muhtarlarımıza belediyeler yer veriyor. Bilecik'te yıllardır Muhtarlar Derneğine belediye yer veriyordu. Şimdi belediye muhtarlarımıza yer aramak yerine, evet yer aramıyorsa, bunları muhtarlarımızı mağdur ediyorsa, bu canımız ciğerimiz olan muhtarlarımızı, temsilcimiz olan muhtarlarına yer bulmak ve yerlerin bunlara sahip çıkmak bize düşüyorsa bu meclis olarak hep beraber bence de sahip çıkalım. Bunlara yer bulmamız gerekiyorsa hep beraber bakalım. Özel idarenin imkanları neyse yapalım. Elimizden geldiği kadar muhtarlarımıza yer, sahip çıkalım. Bir de şu konuya girmek istiyorum. Şimdi gündeme boyuna geliyor. Pelitözü, Pelitözü, Pelitözü. Evet, Pelitözü'nde bir aktivasyon oldu. Çok da Bilecik halkı memnun kaldı. Bir program yapıldı. Kurumumuzu ve dairemizi tebrik ediyorum. Özel idarenin cebinden bir kuruş para çıkmadan Bilecik halkını mutlu edecek bir program yaptık. Bir kuruş çıkmadan.
Başkanım sen biliyorsun ama biz bilmiyoruz bak.
Bir dakika. Bir kuruş çıkmadan.
Bir kuruş çıkmadığını nereden biliyoruz?
O zaman şunu araştırıyoruz mu biz? C H P'li belediyeler, C H P'li belediyeler sanatçı getireceğiz, organizasyon getireceğim derken, milyon dolarları harcarken, trilyonları harcarken hiçbir şey yok.
Başkanım ke-, lütfen kesmeyelim.
Biz burada bir kuruş para harcanmamış, bir organizasyon olmuş. Bence bunu milletin takdirine bırakmamız daha doğru. Özel idaremizi tebrik ediyorum. Kurumumuzu takdir ediyoruz. Bir kuruş paramız harcanmamış. Bizim köylere gidecek yol, yolumuzda paramızı harcamamış.
Doğru değil.
Çöp toplayacak paramız harcanmamış. Bence kurumumuzu tebrik etmemiz lazım. Güzel bir organizasyon yapmış. Organizasyona sahip çıkmamız lazım. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne başladı?
Evet.
Burada bir, bir kuruş para çıkmamış sözü yanlıştır.
Başkanım.
İlan ve reklamlarla ilgili olan e, yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış bin lira, yüz seksen bin lira gibi bir para ödenmişti. Bunun dışında da vardır ödenenler. Yani bu bunu bunu burada açıklamalar lazım.
Değerli başkanım.
Biz soru sorduk zaten. Soru önergesine cevap istedik yani.
Değerli başkanım bununla ilgili idare yazısını cevap, yazılı olarak verdi cevabını, sözlü olarak verdi cevabını. Konunun üzerinde sürekli dönmenin ne anlamı, ne manası
Yazılı cevapta bu yok başkanım.
Yok, hayır.
var? Verdi de zaten. Buyur.
Başkanım, öncelikle Şaban Bey'in söylediğine şöyle bir açıklık getirelim.
Görüşülmesi lazım.
Belediyenin bu konuda bir ayıbı yok. Ayıp örtmek gibi bir niyetimiz de yok. Belediye bunun ayıbı daha yukarısının, müfettişlerin yaptığı bir şeyle belediye kirayı ödeyemeyeceğiz, mecburuz, bunu ödeyemiyoruz dedi. Fakat belediyenin bir ayıbı yok. Belediye muhtarlara yer gösteriyor zaten. Fakat muhtarlar bu yerden rentable olmadığı için de istemiyorlar. Yani bütün olay bu. Sonra belediyenin ayıbı niye olsun? Yüzde doksanı bizim nezdimizdeki muhtarlar.
Serdar Bey.
Başkaları değil. İkincisi, şimdi belediye yani şimdi ne güzel söyledi. Dedi ki çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonu siz mi yaptınız özel idare olarak? Şaban Başkan bak bizim sorduğumuz soruda bu var. Bunu kim yaptı? Biz yapmadık diyor. İdare biz yapmadık diyor. Teknofest'i biz yapmadık diyor. Buradaki konserleri biz yapmadık diyor.
Serdar Bey.
Aynen.
Yani böyle bir şey yok.
Serdar Bey. Bakın burada belediyenin bilmem neyin ta, yani yaptıklarını tartışmanın bir anlamı yok.
Ama tartışmayı başlatan,
Yer meselesi var burada.
Başkanım,
Ama
Bakın.
ama başkanım
tartışmamız
tartışmayı başlatan Şaban Bey.
yok da şimdi grup başkanı çıkıp da belediyenin ayıbını örtmek bize
Belediyenin, belediyenin ayıbını kapatıyoruz diyor.
Evet.
düşer gibi bir laf söylüyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar belediye burayı yıllar önce Muhtarlar Derneğine gelip bir kişiden kiralayıp da kira desteği vermiş de şimdi desteğini çekmiş.
Belediyenin ayıbı olan bir şey yok.
Muhtarlık da Bilecik'teki Muhtarlar Derneği Başkanı böyle bir talepte bulunmuş. Biz kirayı ödeyemeyeceğiz demiş.
Evet. Evet.
Konu bundan ibaret. Daha önceki belediye döneminde bu dönemde de devam etmiş ve demiş ki belediye ben ödeyemeyeceğim demiş. Biz çözüm bulabilir miyiz diye de bize dilekçe gelmiş.
Başkanım ödeyemeyeceğim demiyor yalnız. Yanlışlık olmasın burada. Ödeyemeyeceğim demiyor.
Ne diyor?
Sayıştay'dan gelen müfettişin bunu ödeyemezsiniz diye bir şeyi var.
Ya arkadaş bak o konuya ben girmek istemiyorum.
Yani şimdi ama bunu biz söylüyoruz. Buna göre de söyleniyor. Muhtarlara da bu söylendi.
Bakın Serdar Bey, diğer
Belediye kendi yeri, kendi yer konuyor arkadaşlar.
Kendi yerinden de veriyor.
ilçelerde var bu.
İşlerine gelmiyor diye istemiyoruz diyorlar.
Serdar Bey, diğer ilçelerde var.
Yani burada bir yanlışlık olmasın.
Neyse bunu burada kapatalım.
Veriyor yani.
Bak diğer ilçelerde muhtarlara yer verilmiş.
Yani belediyenin bir ayıbı yok orada.
Gidin Söğüt'te var, başka yerde var. Ya, muhtarlara vermiş belediye.
Başkanım belediyenin ayıbı yok burada. Belediye veriyor zaten. Burada hep beraberdik.
Ya arkadaşlar belediyenin ayıbının olup
Muhtarlar geldiğinde başkanım yanlış dedi.
Serdar'ım bele, belediyenin şirketleri de var, orada da kiralayabilir.
olma belediyenin ayıbının olup olmadığını aklama şeyinde değiliz. Bırakın tamam, konu kapandı.
Ama değiliz ama suçlamayı da yapmayacağız.
Suçlama
Yani.
Yok ya ne suçlama olacak
yapmamalar lazım.
Hayır.
canım, Allah Allah.
Ama diğerinde de
Belediyeler de hepimizin belediyesi, muhtarlar da hepimizin muhtarı.
diğer konuda da bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyor Şaban Bey. Biz bilgilenmek için yaptık maddelerimizi,
Neyse tamam, fazla yorum yapmayalım arkadaşlar. Şimdi teşekkür
Belediyenin şirketi,
maddeleri
ediyorum.
bele, Serdar Bey, belediyenin şirketleri var,
bilgiler, bilgileri okumadılar.
Teşekkür ediyorum.
oradan da kiralayabilir.
Şirketten kira veriyor
Ya zaten veriyor.
Belediyenin şirketi.
zaten, girmeyelim ona. Bakın çok uzar bu konu.
Sıkıntı yok.